Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu benim Mobizen'deki ilk videom olacak. Yani dijital sirk izleyeceğiz. Hadi başlayalım. İki boyutlu. Aa, üç boyutlu oldu. Çadır.
İnanılmaz dijital sirkimize hoş geldiniz.
İşlek adam.
Ben Deniz Kane, yani sunucunuz ve size ağzınızı açık bırakacak, yüreğinizi hoplatacak, hatta beyninizi yakacak sirkimizi tanıtmak için buradayım.
Kane. Kane. Lan.
Öyle değil mi baba?
Aynen öyle Kane. O şapkanın altından bugün neler çıkacak bakalım.
Babam niye öyle?
O zaman vakit kaybetmeyelim, hadi gösterimize geçelim.
Babamın dişler yanmış.
Kinger ve Zooble ve Kinger.
Zooble, Kinger'mış.
Ragatha, Jax ve de Kaufmo.
Ragata'ymış, Jack'miş, Kaufmo. Kaufmo diye isim mi olur?
Her bir gün, her bir gün, her bir gün, her bir gün neşeyle.
Dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Güneşten ve aydan daha ötede.
Güneş ve aydan ötedeymiş.
Ne?
Biri geldi, palyaço, palyaço. Oh. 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 Allah. Oh. Glitch oldu. Yeni bir ucube öğrendim.
Kane, şuradaki senin NPC'lerinden biri mi yoksa yeni bir ucube mi? Çünkü yeni biri ise tanıtım şarkısı şeyini yine yapacağız demektir.
Kane'miş yeni
Şarkı falan söylemeyeceğim.
Vay vay!
Ucube değil.
Görünen o ki aramıza yeni bir insan katılmış.
Bu şeyi ben nasıl çıkaracağım?
Çekiştirmeye devam et. Bize de olmuştu.
Bir dakika arkadaşlar, biraz konuşayım. Olayı anlamaya çalışıyorum.
Burada neler oluyor? En son bir sanal gerçeklik gözlüğü takmıştım ve şimdi ben buradayım.
Ama buraya gerçek dünya değil.
Siz de kimsiniz? Gözümdeki o şey neydi? Neredeyim ben?
Önce biraz sakinleş. Merak etme çaylak.
Çaylak mı?
Başta hepimiz senin gibiydik. Yalnızca kafanı biraz...
Ne oluyor? A**ına koyayım. Ne?
Yo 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 tatlım, inanılmaz dijital sirkte öyle uygunsuz kullanımlara izin vermiyoruz.
Küfretti. Amına koyayım dedi.
Çünkü burası eğlenmek için. Ve sen küçük dostum harika şeylere tanık olmak üzeresin. Burada her şey mümkün. Küfretmek hariç tabii.
Aman tanrım. Peki ben nasıl geri döneceğim?
Dönüş yok mu?
Duyunca sakın panikleme ama... Biz de tam olarak...
Dönemezsin.
Ne?
Kes sesini Jax. Ama maalesef o haklı. Artık yeni bir yuvan var ve yeni bir bedenin.
Yeni bir yuva mı? O da ne demek?
Çocuklar yavaş olun.
Yıllardır burada mahsur kaldık. Kingers'e bize kıyasla tam bir antika.
Bir birileri böcek koleksiyonu mu dedi?
Adam delirmiş. <laughs> He.
Bir şey oluyor. Ne oluyor?
Aa, tamam, evet. Şimdi anladım. Bu bir rüya ve uyandığımda tüm bunlar bitmiş olacak. Öyle değil mi?
Rüya mı gerçek?
Sen öyle san.
Değilmiş.
Komedi maskemi kırmışlar.
Aynen. Ben çekmiştim bunun videosunu.
Kane, bugün yeni üyemize özel bir maceran var mı?
Yeni sanırım.
Evet ama önce yeni üyemize sirkimizi bir tanıtmak isterim.
Çekmiştim videosunu.
Hadi gidelim. İşte tam karşımızda çadır.
Çadır.
Burada odalarınız var ve istediğiniz her türlü aktiviteyi yapabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse
410 error. Lan.
top havuzu, mini golf ve daha fazlası. Ve burası da arazimiz.
The ground.
Kendini dijital nehrimizde boğabilir ya da dijital karnavalda eğlenebilirsin.
404 error oldu.
Gündüz ya da gece sonsuz eğlence.
Gündüz gece.
Seçim senin, söz sende.
Hepsi bu kadar mı peki?
Tabii ki değil.
Hayır.
Burası boşluğu.
Kesin.
Buraya gelmeyi aklının ucundan bile geçirme.
Oy.
Ötesinde ne olduğunu ben bile bilmiyorum.
Kane bile bilmiyormuş ötesinde ne olduğunu.
Bu...
O yüzden burada kalıyoruz. Böylece yüzlerce gözüm hep üstünüzde olabilir.
Merhaba Kane, seni seviyorum.
Aa, ay işleri kızıştırmadan gidelim buradan.
Ay. Ay kızıştırdı.
Bekle, o da ne?
İyi, kustu.
Wow, buraya hemen temizlik gerek.
Ben hallettim patron.
İyi.
Niye böylesin ki sen?
İyi.
Bekle, bekle. Sanki orada bir çıkış kapısı görmüştüm. Oradan çıkamaz mıyım?
Çıkış kapısı.
Hangi çıkış? Eğer bir çıkış yolu olsaydı şu an burada olmazdı.
Gerçekten neden bahsediyorsun sen?
<laughs>
Seni temin ederim ki burada öyle sihirli bir çıkış kapısı falan yok.
Şey yapmıyorum.
Tahminen. Şimdi hadi konuyu değiştirelim. İsmin mesela.
İsmim mi? Benim ismim... Aman tanrım!
İsmini hatırlamıyor musun?
Adımı neden hatırlayamıyorum?
Buraya gelen hiç kimse bir daha ismini hatırlayamaz. Benim de kontrolümün bir sınırı var ve bu sınırlara zihniniz de dahil. Ama sana yeni bir tane bulabiliriz.
Adım ne ki benim?
Gördüğün konuştuk var ya.
Sen o küçük kafanı hiç yorma. Yeni ismin herhangi bir şey olabilir.
Lan bu sefer de çok hızlı konuşuyor. Az önce 404 oldu. Şimdi bu ne?
Aklında bir şey var mı?
Hayır.
Ha, fark etmez. Seç bir şey işte.
Bir bakalım o halde.
O neydi öyle ya?
Şeye ne dersin? X-tıcıcı.
Dıdıcıcı mı?
Şey...
Dıdıcıcı mı?
Haklısın, berbat ötesi. Bir daha çevirelim.
Peki ya Pomni'ye ne dersin?
Olur. Sanırım sadece...
Çok haklısın Jax. Yepyeni üyemiz Pomni için bir maceraya çıkmalıyız.
Ben onu söyleyeli 5 dakika oldu.
Sen macera sever misin? Aktivite, keşif, tehlike, korku, acı, dehşet, sefalet, krema hastalık, kremalı pasta.
Ne oluyor? Kremalı pasta. Bubble yedi onu yalnız.
Seni parazit!
Ne?
Aslında pek sevmem.
Burada daha yeni olduğundan seni çok zorlamayacak basit bir ev macerasıyla başlayacağız.
Kremalı pasta ne alaka?
Ne? Hayatta olmaz. Macera falan istemiyorum ben.
Merak etme Zooble, oldukça basit bir şey olacak ama yine de istersen katılmayabilirsin.
Zubul mu adı onun?
Ve bugünün macerası... Glowing toplamaca. <laughs>
Yay to glowing.
Bu doğru. Bütün sirk çadırı minik glowinglerle dolu olacak ve siz hepsini yakalayacaksınız.
Bubble. Abi seni patlatır sen niye ya?
İyi de onlar ne ki?
Sormana sevindim Bubble. Onların neden böyle olduğunu ve onları nasıl durduracağınızı bulmaksa size düşüyor.
Nereye atlayamadı şeyler oldu.
Bol şans ve iyi eğlenceler küçük dostlarım.
Az önce görüştüğümüz yine aynı şey oldu.
Dediğini gram anlamadım.
<laughs>
Aa, Caine'in her zamanki maceralarından biri.
Dediğini gram anlamamış.
Eğlenceli oluyorlar ve kafayı sıyırmamızı bir nevi önlüyorlar.
Ah, kendi adına konuş.
<laughs>
Beni bulmak isterseniz s**tin gidin.
Küfür etti ya.
Aa, Tanrım olamaz, hayır. Tanrım yardım etsin.
Glowingler. Aa.
Olamaz, Zooble'ı şişlemişler. Her neyse bir şeyler mi yesek?
Ne?
Aa, bekle.
Bir dakika.
Kaufmo'ya da bir uğrayalım.
Olamaz. Zubul'u şişlemişler. Her neyse bir şeyler mi yesek diyor ya. O tavşan nasıl bir tavşan o?
Eminim o da Pomni'yi tanımak isteyecektir.
Benim yıkılmaz şatom.
Kaufmo'ya gideceğiz. Sen de gelmek ister misin?
Yastıklardan şoto yapmışsın abi resmen ya.
Yok, ben almayayım. Sanırım Kaufmo keçileri kaçırmış. Onunla son konuştuğumda bir çıkış olduğundan söz edip duruyordu. Aynı senin gibi Pomni. Bence sen de kafayı yemiş olabilirsin.
Ama dur. Bu daha çok bir çıkışın gerçekten var olduğu anlamına gelmez mi?
Bir dakika.
Ya da cidden keçileri kaçırdığın anlamına geliyordur.
Peki Zooble ne olacak? Aslında ben ona bunu sormak isterdim. Eğer tüm bunlar gerçekse tabii ki değil. Çünkü bunlar bir rüya.
<laughs> Hala rüyada olduğunu sanıyor.
Rüyada olduğunu sanıyorum. Aynı şey dedi.
Aa, neden bana öyle bakıyorsun?
Bana her şey uyar. Etrafta komik bir şeyler olduğu sürece yani. Pekala, bu şeyler fazla olmaya başladı.
Ne iyi oldu.
Sen, ben ve Pomni üçümüz Kaufmo'ya gideceğiz. O sırada Zırlak Ucube'yle kafadan kontakta beraber Zooble şeyini halledecek.
Lan.
<laughs> Sence o ikisini birlikte bırakmak iyi bir fikir mi?
Tabii ki öyle. O ikisi beraberken en mantıklı ve kabiliyetli kişiler oluyorlar.
Hayır. Lan ne oluyor?
Hadi hanımlar, şu palyaçoyu bir dürtelim.
Şimdi kafayı yedi.
O da palyaço.
Komedi maskem yine kırılmış.
Üzülme, üzülme. Üzülme.
Gangle, korkuttun beni.
İşte kaldığımız yer burası.
Oldu.
Yani uyuduğumuz. Uykuya ihtiyacımız olduğundan değil tabii ama bazen biraz ara verip kendini toparlamak iyi geliyor. Eminim sana boş bir... Aa, bak odan hazır bile.
Nasıl diyoruz ya?
Ben hala şu maceralara çıkma olayını tam anlayamadım. Yani maceraların olayı ne ki? Onun yerine buradan çıkmanın bir yolunu arasak ya.
Yani normalde haklısın. Buraya ilk geldiğimizde denedik aslında ama bir süre sonra anladık ki <laughs> buradan çıkmanın bir yolu yok ve bir anda bu çılgın yerdeki her şey seni delirtmeye başlıyor.
Ne? Ne?
Burada geçirdiğin her saniye kim olduğunu ve neden yaşadığını sorgulayacak şekilde gerçeklik algını yitireceksin ve kendini kaybedersen çok kötü şeyler olabilir.
Acaba ne olur?
Ama şu an bunları düşünmeye gerek yok. Kısaca bu maceralar kafamızı dağıtmamız için güzel bir aktivite oluyor.
Neyse ki bunların hepsi bir rüya değil mi Pomni?
Sıra ben
Biz neden buradaydık? Olay ne?
unuttum.
Arkadaşlarımızdan birini ziyarete geldik.
Açmıyor.
Ah, belki de başka bir yerdedir. Umarım sorun yoktur.
Kenara çekil bez bebek. Ben de odanın anahtarı var.
Aa, bekle, neden? Kimsenin oda anahtarına erişimin olmamalı.
Ben de herkesin anahtarı var ve hiçbir sorun çıkmadı. Ha bu arada odanda bir eşyam kalmış olabilir. Bulursan haber et canım. Çıyanlardan korkmuyordun değil mi?
Jax! Tek ve en büyük korkum o. Neden yaptın ki bunu?
Ne? Öylesine soru soramaz mıyım yani?
O da anahtarına erişim olamaz bu arada.
Zaten bakmadan bilemezsin.
Oo, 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 ne olmuş?
Ah, her yerde bunu arıyordum. Göz kulak olduğun için sağ ol Kafi. Hadi bana müsaade.
Oh, Kaufmo soyutlanmış. Ama
Boyutlanmış mı?
Bu ne?
sorun yok.
Böyle?
Sana bahsettiğim o çok çok kötü şey vardı ya.
O mu?
Kendini kaybettiğin zaman...
Hayır. O ne öyle?
Pekala, belki Caine'i bulup onu eski haline getirebiliriz.
Aa!
Kaufmo dinle. Biliyorum bazen seninle pek anlaşamazdık. Mesela şakalarına yalandan gülmeme kızdığın zaman. Yemin ederim çok komik bulmuştum. Sadece o an modumda değildim.
Ne oldu?
Pomni, oradan bizi çıkarman mümkün mü acaba? Yardım etmek istemezsen de sorun yok tabii.
Üzgünüm.
Aha. Kaç. Oo, headshot. Düştü aşağı. Glowing. Glowing götürdü onu. Eli soyutlandı resmen. Ona yardım et. Oo, o ses ne?
Şu an neye baktığıma dair en ufak fikrim yok.
Bir Glowing Zooble'ın parçalarından birini oraya götürdü, hatırlasana.
Ah, doğru. Hatırlattığın için sağ ol. Bu işte pek iyi değiliz sanki.
Doğru. Kaçtı hemen.
Ne haber? Millet.
Jax! Zooble'ın olduğu yeri bulduk.
Aman ne güzel.
Kaufmo nasıl peki? Umarım şakalarına gülmediğim için kızgın değildir.
Endişelenmeyin, o gayet iyi. Hatta onu hiç bu kadar mutlu gördüğümü hatırlamıyorum.
Gayet iyi. Soyutlandı çünkü, değil mi?
İyi bari. Birkaç tahtası hala yerinde demek ki.
Soyutlandı, hala iyi diyor.
Ayrıca sana bunu vermemi istedi.
Sen niye atlıyorsun ki? Aa. İş. Ben kırdı. Skoru kırdı. Oo.
Ah, bir böcek koleksiyonu.
Daha çok yuvası gibi. Merhaba.
Yine korktu ya.
Ragatha? İsmin buydu sanırım, değil mi?
Vegeta.
Ben buradayım. Ne?
Hey! Dinle. Ben seni öylece orada bırakmak istememiştim. Sadece elime baksana. Ben ne yapsam bilemedim.
Hiç sorun değil. Ama şimdi acilen Caine'i bulman gerekiyor. O beni düzeltebilecek tek kişi ve Kaufmo'yu.
Anladım ama onu nerede bulacağım acaba?
Ben de pek emin değilim. Tek seçeneğin etrafı arayıp parmak gibi duruyor.
Peki ben onu bulacağım. Sen de burada kal. Başka seçeneğin olduğundan değil tabii de. Burada bekle, geri geleceğim, söz veriyorum.
Tamamdır. Bu arada Pomni, buradaki ilk günün böyle olduğu için gerçekten üzgünüm.
İlk gün. Hayır.
Aa, boş ver, sorun değil.
Tamam.
Ama ben şimdi gidip Caine'i bulayım.
Şeyini bulmazsan çok kötü şeyler olacak.
Merhaba, Caine.
Öyle bağırarak bulamazsın.
Burada bir sorunumuz var.
Arıyor şimdi. Kapılar. Ne yumruk çıktı. O demir. Lan. Bu ne? Dönme dolap gibi. Lan dönme. Vay yumruk yedi. Ne oldu?
Caine?
Değil mi? Lan kalkma. Kaç.
Ne tür bir yabancı ırka ait canlı, yüce ve büyük Blue Kraliçesinin yuvasına adım atmaya cüret eder?
Ha, öyle mi olmuş? Yani bilirsin, sen de bizi vahşet dolu iğrenç bir manzaraya tabi tutmadan önce izin alabilirdin.
Senin gibi aşağılık ve aciz bir tavşan kılıklı ucube yuvamda bana bir soyluya karşılık mı veriyor?
Doğru söylersin be.
Ben de bir soylu olarak tüm nezaketimle size... Aa, bakın bu Zooble. Ne haber Zooble?
Aa, yardım etsenize salaklar!
Çok kabasın Zooble. Artık sana yardım etmek istemiyorum.
Aa, hep kaybediyorum.
Evet.
Sen hayat olduğun için olabilir mi?
Tuttum.
Ne oluyor?
Oh.
Lan Kinger! Anasını sik!
Küfür ediyorum.
Ona bir şey olmaz.
Glitchlenmiş.
Saklan, saklan, saklan.
Ve soyutlandı. Aa, kendisini gördü. <coughs> Kaç! İçine gir. Ha, dikkatini çekti. Lan! Ha.
Tanrım, Caine'i nerede bulacağım?
Ne oldu? Exit çıkış mı? Gir hadi gir. Aa, nereye geldi? Hayır, sonsuzluğa geldi kesin var ya. Lan kapı silindi.
Geri dönüş yok.
Sizi aptal renkli kartondan ucubeler! Anlamıyor musunuz, buradaki her şey Glowing'lerin olmalı? Ben Glowing'im, siz Glowing'siniz ve Tanrı da Glowing'tir.
Kulağa çok saçma geliyor.
Şey, yani belki de yine de hala buradasın.
Sana veya maceralara bayıldığımdan burada değilim. Sadece
Ah, neyse ki iyisin. Orada çok işkence oyunu çekmedin umarım.
Ne? Nasıl? Neden bahsediyorsun sen?
Ne? Oo.
Neler oluyor?
O bizim Kaufmo. Sorun yok.
Kaufmo soyutlandı mı?
Yok be, turp gibi.
Aynen bence de. Şimdi buradan nasıl çıkacağız?
Çocuklar, çıkış şurada.
Ah.
Hanımlar önden.
O sırada Kinger.
Dur, niye böyle bir şey dedim ki?
Sen çok şerefsiz bir çalışansın var ya.
Bir saniye, Pomni burada bile değil. Tüm bunlar onun için değil miydi?
Sus biraz. Yürüyen merdiveni duyamıyorum.
Ne alaka? Pomni başka bir yerde, siz neredesiniz ya? Ablacığım gitme. Hayır. Kesin boşluğa çıkacaklar ya yine. Eminim, eminim, eminim. Eminim boşluğa çıkacağız. Eminim. Girme ablacığım. Aa, bilgisayarlar. Bilgisayar. Ne oldu acaba? Gelmedi. Çabuk, bitmeyen yol. Aa! Aa! Boşluk. Boşluğa çıktı. Lan ne oluyor? Gözleri açık kaldı Pomni'nin. Aa! Gözleri bir küçüldü. Aa!
<laughs> Ah baba, her zaman bana aynı cümleyi söyletmeyi beceriyorsun. Ne? Kaçık saatimde bu saatte acil bir durum mu?
Ne?
Hay aksi, biri hiçlik odasına gidiyor. Tüm sürprizi bozacak.
Ucuz atlattık. Burada neler olmuş böyle? Aa, doğru. Benim halt yemem.
Caine! Kaufmo bir çeşit Kaufmosis'e girip soyutlandı.
Kaufmo soyutlandı mı? Niye kimse bana söylemedi?
Dili çıktı.
Hadi anacığım, selametle.
Ay, soyutlananların odası.
Vay be. Kaufmo'nun öylece vazgeçtiğine inanamıyorum yani. Alınma Kinger ama ilk sen gidersin diyordum.
Teşekkür ederim.
Buradan anlıyoruz ki Kinger'a herhangi bir konuda asla güvenemeyiz.
Acı çekiyorum burada.
Düzeldi o bez birlikte. Ha, eli iyi. İyileşti eli.
Ayrıca şu çıkış konusunda yalan söylediğim için özür dilemeliyim. Biliyorum hepiniz bir çıkış olmasını delilerce umuyordunuz ama öteki tarafına ne koysam diye çok kafa yordum ve asla bulamayınca öyle kalıverdi işte. Bildiğiniz üzere bitmemiş işlerimi paylaşmaktan hiç hoşlanmam. Özellikle de sonu hiçlik odasına çıkıyorsa.
O nasıl bakış oğlum ya?
Her neyse, gördüğüm kadarıyla Glowing Kraliçesini yenmeyi başarmışsınız. Macera bittiğine göre ödül olarak güzel bir ziyafet çekmeyi hak ettiniz. Yemekler Bubble'dan.
Yasal olarak katabileceğim kadar çok sevgiyle hazırladım.
İyi oldu, bayağı acıkmıştım.
Hiçbir şey yapmadın ki.
Ne yani, acıkamaz mıyım?
Yani teknik olarak hayır, çünkü zaten bu dijital dünyada uyku ve beslenme gibi ihtiyaçlarımız yok. Burada yemekten alabileceğin tek şey yemeğin sanal tadı ki o da seni doyurmaz.
Ama ne boş yaptın be. Ne zamandan beri dijitolog oldun sen?
Dijital ne?
Ne? Ne oldu sana? Ah. Arkadaşlar bitti. Yani güzel de ilk videom şeydeki işte bundaki, hadi görüşürüz.